Merhaba, ben Gülistan Tuncu Yedikule Ortaokulu 5B sınıfından katılıyorum. Bu gördüğünüz robot 2 dakikada istediğin saç modeli kafanda. Şöyle kafanızı robotun içine koyarsınız ve tabletin orta düğmesine basarsınız ve tablet çalışır. Ardından tablette en çok yapılan saç modelleri çıkar. Eğer istediğiniz saç modeli tablette çıkan en çok yapılan saç modellerinden değilse şuradaki klavye düğmesine basarsınız ve istediğiniz saç modelinizi tablete yazarsınız. Ardından tablet saç modelini tanıdığında eller harekete geçiyor yazar ve 10 saniyeden geri sayar. Sıfıra geldiğinde şu gördüğünüz 10 tane el harekete geçer ve istediğiniz saç modelini yapar. En zor saç 2 dakika sürer ama saçınızın kolaylığına göre bu süre azalabilir. En fazla 2 dakika tabi. Koy kafanı robota, yaz modeli tablete, eller harekete geçsin.